Miami'den herkese günaydın. Herkes nedense çok mutsuz ya. Ay çok güzel gözüküyor.
I never really know what's going on.
Size ev turu yapacağım. Sabah 7'de New York uçuşumuz var.
Look at me sometimes like all.
Evet, Miami'den herkese günaydın. Hatta iyi öğlenler. Çünkü burada saat farkı yediğimiz için saat 1'den 2 oldu. Aslında Los Angeles'ta saat şu anda 10. Biz şu anda Miami Airport'a indik ve birazdan araba kiralayacağız. Bunun için araba kiralama yerine gidiyoruz. Burada arkada kaldı diğerleri ve önde olanlar buradakiler. Burada size trenler yani shuttle'lar alıp araba kiralayacağınız yerlere götürüyorlar. Biz de o yüzden şimdi shuttle'a bineceğiz. Evet Mazlum, nasıldı yolculuğun?
The train is approaching.
Vallahi full yattım var ya, çok iyi geldi.
Please give way to disembarking passengers.
Allah'tan gece yatmamışım. Biliyordum böyle olacağını.
El tren está llegando.
<laughs> Bence kesin gece de yatmışsındır.
Por favor, cede el paso a los pasajeros que desembarcan.
Yok ya, vallahi yatmadım.
İşte geldi şu anda shuttle'ımız ve şimdi shuttle'a geçeceğiz.
The train is approaching. Please give way to disembarking passengers. El tren está llegando.
Hadi gelin.
Por favor, cede el paso a los pasajeros que desembarcan.
Burada da herkes İspanyolca konuşuyor, anlamadım yani. Abi Amerika'dayız. Evet, buradaki araçlardan istediğimizi seçebileceğimizi söylediler ve biz de bagajı en büyük olan şu aracı seçiyoruz. Evet, şimdi tekne turuna gidiyoruz. 6.30'la 7.30-8 arasında sürecek bu tekne turu. Miami'deki işte Miami Beach ve bir sürü birçok yeri gezdirecek bize. Sadece birazcık geç kaldık ve bu yüzden oturacağımız yer güzel mi olur, kötü mü olur emin değiliz. Belki yarım saat sonraki seferi bekleyebiliriz. Evet, hazır mısınız? Hazır mıyız? Evet. Herkes nedense çok mutsuz ya. Neyse, ben çok heyecanlıyım.
Geç kaldık.
Bakalım, buranın manzarası da inanılmaz güzel. Çok beğendim.
İşte bizim kaptan geliyor. Kaptanımız çok şeker bir dede. Ay çok güzel gözüküyor. Evet, gemimiz hareket etti ve biz Esma ile çok güzel bir yer bulduk. En önde oturuyoruz. Hemen kaptık yere.
Excuse me.
Evet, ünlülerin evlerine baktık. Güzel evler. Allah herkese nasip etsin.
100 milyon dolarlar falan, 125 milyon dolarlar.
Evet. Bayağı güzel evlerdi gerçekten.
Bayağı iyi. Hepsinin önünde yatı var zaten.
Aynen, evet. Mükemmel.
Çok güzeldi.
Tekne turumuz bitti. Her yerimiz yapış yapış oldu. Bu Miami aşırı nemli bir yer. Şimdi eve gidip somonumuzu yapacağız ve sonra akşam hep beraber eğlenmeye çıkacağız. Şimdi size etrafı göstereyim gece olarak. Bizim menü.
Paramparça olacak biraz ya.
Evet, bugün Miami'de son günümüz. Ve maalesef ki yağmur yağıyor.
Gidiyoruz.
Bugün aslında okyanusa girme planı yapmıştık ama bizim planlar suya düştü. Sabah bir uyandık, bugün yağmur gösteriyormuş. Bu yüzden biz de yakınlardaki bir outlet'e geldik. Burada alışveriş yaptık. Belki yağmur diner de sahile gideriz diye ama maalesef yağmur dinmedi. O yüzden eve gidip kendimize güzel bir yemek hazırlayacağız. Sabah 7'de New York uçuşumuz var. Buradan New York'a geçeceğiz.
Son yer.
Ama çok güzel şeyler aldık. Çok para harcadık ama güzel şeyler aldık.
Paramız bitti ama yine.
<laughs> Aynen.
<laughs> Borca girdik aldık.
Ya şöyle bir durum var. Miami'de herkes İspanyolca konuşuyor. Yani İngilizce bir şey anlatmaya çalışıyorsun insanlara, adamlar anlamıyor. Yani burada delirdim gerçekten. Sanki Amerika'da değiliz de başka bir ülkedeyiz yani.
Çok evet yabancı
Buna gerçekten çok şaşırdım. Diğer yerlerde hiç böyle bir şey yaşamamıştık ama Miami'de direkt böyle bir problem var yani. O şekilde. Ev turu da yapmadım. Ev turu yapmam lazım. Eve gidince size bir ev turu yapacağım.
Dağınık ev.
Ev biraz dağınık ama olsun. Neyse. Bizim şans peki. Gerçekten bizim şans.
Kimin bedduası bu ya?
Altımıza bikinileri giyiyoruz.
Miami'ye geldik, yağmur yağıyor.
Şu mu?
Evet. Siz fotoğrafları görmüyor muydunuz ya?
Ya internet
Bayağı fotoğraf attım.
Herkese Miami'den merhabalar. Şimdi size ev turu yapacağım. Bu ev turunu yapmak için birazcık geciktim. Aslında ilk geldiğimiz gün yapacaktım. Ama ilk geldiğimiz gün yorgunduk falan, böyle bir gezme heyecanı falan derken bugüne kadar sarktı. Yarın zaten bu evden ayrılıyoruz. Ev turunu biraz geç yaptığım için odalar biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi hemen yapıyorum. Şimdi şöyle, şurada bir girişimiz var. Şurada şöyle bir girişimiz var. Buradan hatta gelin beraber girelim eve. Buradan girdiğimizde bizi direkt mutfağımız karşılıyor. Burada şöyle açık bir salonumuz var. Şurada çamaşır makinamız var. Şöyle göstereyim. Şöyle çamaşır makinesi ve kurutma makinamız var. Şurası ev sahibinin depolama alanı. Bu ev böyle beyaz, ferah ve rahat. O yüzden çok hoşuma gitti. Şöyle burası da mutfağımız. Böyle bir oturma yerimiz var. Burada yemek yiyoruz. Yani başka ne yapalım zaten. Şimdi bizim odayı göstereceğim ama bizim oda biraz karışık. Odayı alana Açelya beraber geliyor. <laughs> Burada odamız var şöyle. Şurada bir giyinme odamız, burada da banyomuz var. Onları göstermeye gerek yok bence. Şimdi erkeklerin odasına gidiyorum. Erkeklerin de bu arada şurada banyosu var. Furkan. Neyse şuradan göstereyim, şöyle kapıdan göstereyim. Burada da iki kişilik yatak ve tek kişilik yatak var. Bu kadar aslında ev. Sadece çok güzel bir balkonumuz var. Ve gece manzaramız var. Gece burası bayağı güzel oluyor. Çünkü habire botlar falan geçiyor. Güzel oluyor. Ya bugün hava yağmurlu olduğu için muhtemelen hiçbir bot yok. Tekne yok. Ama manzara bu şekilde. Burada oturuyoruz akşamları. Ve şöyle buradaki bu köprü tekneler gelince kalkıyor bazen havaya. Yani bu da kalkıyor, şu da kalkıyor. Bunların hepsi kalkıyor, bu teknelerin hepsi. Ya bu evi gerçekten çok beğendik. Güzel çünkü manzarası falan gerçekten güzel. Akşam çok daha güzel oluyor. Zaten böyle kısa bir video çekmiştim. Onu da zaten paylaşırım. Bu arada havuzumuz da var. Hemen göstereyim. İşte orada havuzumuz. Biz 16. kattayız. Havuzumuz 7. katta. Biz hiç girmedik aslında havuza. Çünkü ilk geldiğimiz zamanlar bir tane adam köpeğini sokmuştu. Biz de girmeyelim dedik. Aslında bugünkü planda sahile gidip okyanusa girmek vardı ama hava maalesef bu kadar kötü ve yağmurlu olunca hiçbir şey yapamadık.
Yapıyor ama siz bir tane yapın.
Ondan sonra
Oğlum öyle değil.
alay başladı. Şu an odayı kapattık. Son anahtarı teslim ettim ve artık New York'a gidiyoruz. New York'tan görüşürüz.